Merhaba arkadaşlar. Algodoo rehberimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Fikir değiştirdim. 2-3 bölümde yapmayacağım. Her bölümde size 1-2 yapıyı anlatacağım. Bu sayede seri biraz uzamış olur belki. Öncelikle ilk şeyi şimdi şey olmasın. Farklı bir niyetim var. Bunu size daha doğrusu göstererek yaparsam daha iyi olur. Şey yapacağım. Bir büyük patlama veya bir havai fişek olarak da düşünebilirsiniz siz. Size daha önce göstermiştim. Onun yapımını anlatacağım size. Kısacık zaten. Hemen gösterelim. Öncelikle yapmamız gereken bir iki şey var. Yer çekimini kapatacağız. Sürtünmeyi de kapatacağız. Çünkü bunların bir anlamı kalmıyor. Bunlar olursa bir anlamı kalmıyor, bozuluyor. Alttaki zemini silebilirsiniz. Silerseniz daha gerçekçi olur. Arka planı biraz karartın. Karartalım. Ne yaptık? Zemini sağ tıkladık, delete'ledik. Şuradan kapattık yer çekimi ve sürtünmeyi. Sağ tıkladık. Edit'ten rengi değiştirdik. Ve ondan sonra asıl hikayemiz başlıyor. Biraz yaklaşalım. Ondan sonra bir küre yapalım. Kürenin içine şuradaki tracer'lar var. Onlardan bir tane ekleyeceğiz. Ortasına ekledik. Şimdi bu tracer'ın bir de rengini ayarlamamız lazım. Mesela ne renk olmasını istiyorsanız o renge göre dizayn edin. Örneğin ben kırmızı istiyorum. Ondan sonra bu kırmızıyı alın. Klon dedikten sonra bir kopyasını çıkarıyor. Bunun da rengini ne yapalım? Beyaz yapalım. İki rengimiz olsun. Ondan sonra bunları klonlayacağız. Üst üste klonlamalar yapmamız gerekiyor. Ki daha şey olsun. Ondan sonra bunu koyduk. Klonladık. Yerleştirdik. Klonladık. Bir daha yerleştirdik. Tekrar klonladık. Buraya yerleştirdik. Bir daha klonladık. Onu da buraya yerleştirdik. Şimdi bunu neden böyle iç içe yapıyoruz? Mantığı biraz farklı bunun. Göstereceğim birazdan. Şimdi bunu da klonlayalım. Aşırı da sıkıştırmayalım. Bilgisayarınızın düzeyine de bağlı, bu kastırıyor.
Yaptık. Şimdi bu ilk havai fişeğimiz. Ateşleyelim. Boşluk tuşuyla başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi bir havai fişek oldu. Bence oldukça da güzel oldu. Arka planla da uyumlu. Bu tarz şeyler yapmanıza olanak sağlıyor program. Zaten ilk videoda da basit bir şekilde göstermiştim ilk olarak. Bunun yapımında şimdi gördünüz. Yani zaten zor bir şey değil. Gördüğünüz gibi havai fişekler. Bunların şeklini, rengini, yapısını değiştirerek başka bir sürü havai fişek yapabiliyorsunuz. Yani buna olanak sağlıyor programımız. Ne yaptık? Bir tane daha ekleyelim. Bunun da rengi ne olsun? Mor olsun. Şöyle açık mor. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bunu klonluyoruz. Her zamanki gibi. Bu klonu alalım. Yani tekrar oluşturma zahmetine katlanmayın diye yapıyorum ben bunu. Siz gene yeniden oluşturabilirsiniz de. Boyut sıkıntısı olmasın diye. Morla mavi olsun. Şimdi bunu alıyorum. Bir saniye. Şöyle yapalım. Dibine koyuyorum. Sonra CTRL C, Ctrl C, Ctrl V ile de yapabiliyorsunuz bunu. Çoğaltmak için. Ama tabi düzensiz oluyor. Ctrl C, Ctrl V. Mantık bu. Sonra bir daha klonlayın. Bir daha şey yapın. Tabi minik bir çakışma gerçekleşebilir. Onun için şunu biraz uzağına, bunu da diğer köşeye koyalım. Ondan sonra gösterimizi seyredelim. Ben öyle diyeyim size. Tabi kasacak. Çünkü iki katına çıktı. Ve gördüğünüz gibi çarpışmalar oldu. <laughs> Bunun sebebi ne? İki tane olduğu için sıkıntı oluyor. Çünkü çarpışan toplar var. Bunu engellemek için ne yapacağız? Bir sürü havai fişek olsun istiyorsunuz mesela. Katmanı B'ye alacağız. A'dan çıkaracağız. Şimdi deniyoruz. Yine bir kasma biraz. Gördüğünüz gibi çarpışma olmadı bu sefer. Çünkü beyaz olan üstte, mavi ve mor olan altta. Bunu nasıl sağladık? Katmanlarla sağladık. <laughs> Çok hoş oluyor. Bu sayede. Ayrıca bu kuyrukların boyutunu şu tracer kısmından uzatabiliyorsunuz yanılmıyorsam. O tamam, bu değil, pardon. Bu iyi galiba. Tamam. Şuradan kuyruklarını uzatıyorsunuz. Yanılmıyorsam.
Şuradan gene sağ tıklıyoruz. Tracer'lara giriyoruz ve kuyruklarını uzatıyoruz. Yanılmıyorsam bu kuyruktu. Başlatalım. Evet, aynen kuyrukmuş. Bakın gördüğünüz gibi daha güzel oldu. Bunlardan çoğaltıp binlercesini patlatabilirsiniz. Size kalmış. Eğlencesi çıksın maksat. Bunu klonladığımız zaman bir tane de buraya koyalım. Hoş olsun. Bunu klonlayalım. Bunu da buraya koyalım. Şimdi bunun katmanını C yapalım ki bu da çakışmasın. Şimdi bunun katmanını da D yapalım. Sadece D olacak. Diğerini açık bırakmayın yoksa gene çarpışırlar. İki katmanda birden bulunurlar. Ve şu an çok fena kastı. Evet. Ama yine de süper bir şey oldu. Gördüğünüz gibi bir havai fişek gösterisi yaptık size. Buna olanak tanıdı bize programımız. Tabi daha sonra karman çorman bir şey oldu da o da ayrı mesele. Evet arkadaşlar, ikinci videomuzun yani havai fişeklerimizin sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.